Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler çok şükür iyiyiz. Kümeslerimize yavaş yavaş kış hazırlığına başladık. Malum Ankara'da artık havalar soğumaya başladı. Şimdi sadece büyük yerleri kapattım. Geçen sene gibi yan tarafı ve ana yerleri, sadece kapılar kaldı. Onun da sıcaklık iyice düştüğü zaman Kasım'ın ortalarına doğru falan kapatmayı düşünüyorum. Şu an sadece rüzgar kessin diye, ayazı kessin diye yaptım. Akşamları artık iç kapıları kapatıyoruz. Önceden kapatmıyordum. Şimdi kapanıyor. Geceleri bayağı soğuyor çünkü. Bugün böyle arkadaşlar. Şimdi kısa bir kümes tur yapacağım. Ondan sonra da videonun asıl kısmına geçeceğim. Biliyorsunuz daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Çekilişle hediye güvercin verecektim bir çift balina. Ona pek rağbet olmadı. Herhalde yavru olduğu için rağbet olmadı. Zaten kısmetli değilmiş. Onlar benim aşağı kümesteydi. Orada sansar girdi. Gelincik girdi ve oradaki bütün güvercinleri öldürdü. Birkaç tanesi kaldı. Onları da buraya getirdim, şu en sonunda kümese. Şimdi orada bir sıkıntı yok. Şimdi bugün yeni bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Onun videosunu paylaşacağım. Bir çift gül kurusu vereceğim. Genç kuşlar ve ama eşe hazır kuşlar. Daha önce bile söylemiştim. Sayı azaltmaya çalışıyorum. Kümesedeki. Şimdi kısa bir tur yapalım. Hemen ondan sonra da çekilişle ilgili bilgileri vereceğim. Burada görüyorsunuz bir kırmızı sümbülümüz var. Yanında siyah boğmamız. Şu onun yavrusu kula boğma. Siyah boğmanın eşi de nerede? Şuradaki kula boğmamız. Limonlarımız. Burada mor sümbüllü ve burada bir çift siyah balina var ve kırmızı balina. Bunda limonlarımız büyüyor. Gül kurusu burada. Bunda siyah boğmamız var yine. Gül kurularımız.
Kümes böyle. Şu siyah Araplarımız da burada yavrulara bakıyor. Burada şimdi bir sıkıntı yok. Sadece kuşun birinde bir hafiften hıçkırıyor. Ona bir ilaç tavsiye yapacağım. Şimdi geçelim diğer kümese. Burada yine şurada bir mor sümbülümüz var. Çam kabuğu da diyoruz. Bu ama yavrumuz. Şurada altuni ve sarı sümbül çiftimiz. Bu altuni geçen sene 2025'te derece yapan kuşumuz. Bu da onun annesi ve babası. Şurada bir kırmızı mumumuz var. Burada yatıyor. Sarı gül kurusu. Burada yine bir altın çiftimiz var. Bilmiyorum görünüyor mu? Biraz karanlık oldu. Onu da yumurtada yatıyorlar. Çam kabuğu, anne baba ve yavrular. Burada gül kurusu yatıyor. Şurada yine bir kırmızı ve kola babamız var. Bu kırmızı da geçen yarışmada derece yapan kuşumuz. Şimdi çam kabuğunun yavruları artık genç oldular. Eşe gelecekler. Kümes böyle. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Burada dezenfektanımızı hazırladık. Eşhaneleri dezenfekte ediyorum. Şimdi gelelim ikinci kümesimize. Burada bir vizörümüz var, renkli baş. Onun eşi şuradaki yerde bir yumurta yapmışlar şuraya. Bakalım inşallah çıkarsa. Güzel yavrular bekliyoruz. O şurada bu mor sümbüllü damızlıklarımız var. Kesme kuyruğumuz ve beyaz düz. Şurada yine beyaz düzümüz var. Ve kesme kuyruğumuz. Normalde kesme kuyrukları eşlemiştim ama bu herhalde beyaz diğer kesme kuyrukları eşleşmiş. Orada bir Yanlış eşleşme olmuş. Burada yine bir altın çiftimiz var. Yumurta yapacak. Gül kurusu yatıyor yine burada. Şurada diğer gül kurusu. Burada bir siyah sümbüllümüz var. Bunu çoğaltmaya çalışıyorum. Bir türlü çoğaltamadım. Nasipse inşallah çoğaltacağım. Onun eşi de şuradaki sarı sümbüllü. Burada mavi çavuşlarımız var. Bunlar bir çift. Burada bir çift. Bunlar onun anne babası. Kavga ediyorlar. Şimdi diğer kümese geçelim. Gençlerin olduğu kümese. Burası gençlerimiz. Önceki videodan hatırlarsınız. Buranın çoğunu vereceğim demiştim. Şu şeyi boşalttım. Eşhaneyi. Orada dezenfekte ediyorum. Burada gördüğünüz gibi bir tane balinamız var. Erkek. Boğma, sarı sümbül hepsinden var. Bunların işini eş yapmadım henüz. Sadece şu en köşedeki solda onlar bakıcılarım. Ve soldaki iki onlar bakıcı. Diğerleri hepsi de eşleşmemiş kuşlar. Eşleştiklerim var tabii ki ama bakalım daha henüz karar vermedim. Eşhaneler daha yeni boşaldı. Burada yine bir renkli başımız var. Gördüğünüz gibi erkek. Kümesin son durumu bu şekilde. Şimdi gelelim asıl mevzuya ve çekilişle vereceğimiz kuşlara. Onlar ilk kümeste. Şimdi tabii kamerayı tutam olmadığı için telefonu tek yerinde gösterebilecek miyim? İnşallah gösterebilirim. Şimdi isterseniz bir kuşlar yakalayayım. Ondan sonra videoya devam edeyim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Çekilişli vereceğimiz kuşlar bunlar. Gördüğünüz gibi ikisinde tepesi, gülleri, paçaları ve paraları gayet güzel. Bunlar yeni eşe gelecekler. Arkadaki erkek, öndeki dişi.
Genç kuşlar. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi tek elimle yakalayabilir miyim bilmiyorum ama fazla şöyle uçarken faresini de göstereyim. Faresi de gayet yerinde. Bunun faresi. Evet. Işık net göstermiyor ama evet, şuradan görünür. Tabii şimdi her taraf kapalı olduğu için ışık da net görünmüyor. Işığı arkama alacağım. Heh. Şöyle. Gördüğünüz gibi kuşlarımız bunlar. Bunları 1500 aboneye ulaştığımız zaman çekiliş yapacağız ve vereceğiz. Çekilişe nasıl katılıyoruz? Videonun altına isim ve şehir şeklinde yazıyoruz. En son çekilişte kazanan kişiyle irtibata geçip adresine yolluyoruz inşallah. Otobüsle. Bir asil bir yere çekeceğim. Çünkü bazen asil kişiye ulaşamıyoruz veya geç kalıyor. Yedeğe veririz o durumda. Dediğim gibi videonun altına yorumlar kısmına isim ve bulunduğunuz şehir yazıyorsunuz. 1500 aboneye ulaştığımız zaman çekiliş yapıyoruz ve nasipse tarihliye gönderiyoruz. Bu güzel genç çifti. Durum bu şekilde arkadaşlar. Videoya beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese keyifli hobiler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bu arada Paris'te görünüyor gördüğünüz gibi. Bunların Paris'te görünüyor. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.